Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Evet, herkese huzur dolu, sağlık dolu ve neşe dolu bir hafta sonu olmasını diliyorum. Bugünkü konumuz bu anın enerjisiyle düşündüğünüz, niyet ettiğiniz kişi bakalım bugün sizinle ilgili neler hissediyor, ne duygular hissediyor, neler düşünüyor size dair. Yani aklından, kalbinden sizinle ilgili neler geçiyormuş, bunu öğreneceğiz. Ee, güzel enerjilerinizi gönderin, niyetlerinizi alın. Bakalım kolektif bir açılım olacak. Ee, niyet ettiğiniz kişinin size dair hissettiği duygu ve enerjilerin ne olduğunu hep birlikte bir öğrenelim bakalım. Evet, kolektif adına niyetimi alıyorum. Bütünün en yüksek hayrın olması niyetlenerek. Neyi bilmeniz gerekiyorsa o kişiyle ilgili size dair en doğru kanallardan aktarılsın bize. Kılıç beşlisiyle başladık. Evet, kupa kralı, tılsım sekizlisi, kader çarkı ve kupa ikilisi. Evet, şimdi öncelikle bu kişiyle aranızdaki enerjisel e, durumlarla ilgili, yani bağlantı olarak biraz böyle e, çatışmaların ve ego, e, soğuk savaşın oluştuğu durumlar e, yaşanmış olarak görünüyor. Yani bu insan aslında size karşı duygularını, hissettiği duyguları çok yoğun bir şekilde yaşamasına rağmen, size bağlı olmasına rağmen duygularını gerçekten e, yansıtmamak için ya da duygusal anlamda hareket etmemek için sürekli bir e, böyle bir ego enerjisi çalıştırmış. Aslında arka planda gerçekten duygularını çok e, yoğun bir şekilde yaşadığını, yani sevgi, bağlılık, şefkat e, ve sadakatin hani e, kalben e, işte benim kalbimde olduğun ve sana olan bağlılığı yaşıyorum dediği bir enerji içerisinde ve bu durumun, yani onun hissettiği duygular sanki böyle hani geçici ya da anlık duygular değil. E, bu konuda en azından kendinden fazlasıyla emin olduğu bir durum var. Çünkü karşılıklı olarak da hani duygu ve bağlılığın, sevginin olduğu bir enerjide bunun uzun vadede süreceğini söylüyor. Şöyle söyleyeyim, neden böyle bir durum oluyor? Mesela e, diyelim işte kavga ettiniz, tartıştınız ya da bir araya gelemiyorsunuz veya bir küslük durumu yaşıyorsunuz. E, bununla ilgili hani biz ayrı da kalsak ya da bir araya da gelemesek, işte birbirimize kavga da etsek, benim sana olan sevgim ve sana olan bağlılığım baki diyor. Yani hani burada e, uzun vadede dediğimiz olay e, eylemsel olarak yaşadıklarınızdan ziyade onun hissettiği duygular. Yani hani ben sana böyle geçici bir hevesle ya da bir tutkuyla e, anlık e, hissetmiyorum bu duygu. Gerçekten kalbimde sana olan bir bağlılık var. E, sana bağlıyım ve e, evet e, belki duygularımı açığa çıkarmak e, ya da duygularımla hareket etmek yeri geldiğinde çok bana ağır geliyor. Çünkü niye? Egosu biraz ön planda olduğu için e, ve biraz da mesela duygularını size yansıttığı zaman, işte sevgisini gösterdiği zaman siz sanki böyle hani başka bir kimliğe bürünüyormuşsunuz ya da e, hareketlerinizde bir değişiklik e, gördüğünü hissettiği anda e, işte orada böyle duyguları biraz gizlemeye çalışması ya da işte hemen bir e, soğuk e, davranışlara e, kalkıştığı durumlar oluyor. Ama aslında gerçekten kalben o bağlılığın onda çok yoğun olduğunu ve bunun e, hani böyle o, oradaki bağlılık biraz manevi anlamda da onun e, sizinle ilgili ruhsal alanını çok yoğun bir şekilde e, güçlendirdiğini söylüyor. Hmm, güzel enerjiler geldi. Şimdi burada sabretme. Bakın şimdi arkadaşlar bugün yani bu enerji içerisinde şöyle bir şey var. Kişi diyor ki bakın ben e, seninle ilişkimi daha üst bir seviyeye taşımak. Bak emek veriyorum, çaba gösteriyorum ve emek verdiğim şeyleri e, yıpranarak yaşıyorum. Çünkü şimdi hani herkes kendine göre haklıdır değil mi? Mesela işte bu insanla ilgili düşündüğünüz insanla ilgili bir şeyleri sorsak <clears throat> belki onu suçlayacak bir sürü şey sayacaksınız. Ona sorsak aynı şeyi o da sizin için yapacak. Bu bir gerçek. Yani burada e, hani suçlama ya da kendini haklı görme gibi olaylar tabii ki var. Ama burada tamamen bakın onun düşüncesi bu. Yani aslında burada sizi suçlamak e, veya hani sizi kırabilecek şekilde bir yaklaşımdan ziyade burada tabii ki onun da bazı şeylerden muzdarip olduğu konular var. Yani onun hissetmiş olduğu ve düşüncelerinde sizinle ilgili bak belki de en çok sorun şu ki, şu ki ona göre ben emek veriyorum diyor. Yani mücadele ediyorum. Ben ilişkimizin, aramızdaki durumun daha iyi bir e, yere gelmesi, daha da ilerleyebilmek için uğraşıyorum diyor. Peki burada gerçeği göremediğinizi, yani burada aslında şunu demeye çalışıyor, net olsun. E, ben seni çok seviyorum. Sana gerçekten yürekten bağlıyım. Belki hani sözlü olarak e, çok farklı şeyler söylenmiş olabilir diyorum. Yani bazen yüzeye yansıtılanla aslında gerçekte olan e, şeyler e, birbiriyle çelişkili olabiliyor. Yani bu da kişilerin e, karakter olarak farklılığıyla alakalı. Ama <clears throat> burada biraz şunu söylemeye çalışıyor. Ben e, ikimiz için elimden geleni yap, yapmama rağmen birlikte huzuru, mutluluğu e, ve bir hayatı paylaşmak, belki de hani ilişkiyi daha iyi bir hale getirip e, aramızın düzelmesi için bu belki de geçmişe yönelik de yaptığı şeyler olabilir. Yani illa bugün yaptığı ya da bugün emek verdiği bir şey olmak zorunda değil. Ama burada diyor ki bak yeterli gelmiyor. Ben ne yaparsam yapayım ben sana yetemiyorum diyor. Hani e, belki bu küçük bir sitem onun düşüncelerinde. Belki o yüzden o duyguları sürekli e, bastırmaya çalışıyor ya da sevgisini eskisi gibi göstermekten kaçınıyor. Ama e, ne kadar çok sevdiğinden, size aslında bağlı olduğundan kendi emin olduğu bir şey var ve ben, ben eğer ki sana karşı hani böyle soğuk davranıyorsam ya da ters davranıyorsam bunun e, biraz e, senden de kaynaklı olduğu, yani beni bazı şeylere ittiğin durumlar oluşabiliyor diyor. Yani kişinin aslında burada düşünce olarak ya da bir, bir nevi bir söylenti, hani açığa çıkarmak veya itiraf etmek istediği e, konuşmalar olarak da alabilirsiniz. Ama burada gerçek olan bir şey var ki bu insanın size gerçekten hem yürekten zihnen de bağlı olduğu, yani en azından bundan kendisi çok emin e, ve bu sevginin, bu bağın e, çok güçlü bir enerjide olduğunu ama bunu e, çok açık ve net olarak da sizin e, fark edemediğinizi ya da belki fark etmemeniz ya da abartılı bir şekilde işte hissetmemeniz için de sanki bir sürekli kontrolü ele almaya <clears throat> çalışıyor. Ses gidiyor. <clears throat> Yani kontrolü ele almaya çalışırken de burada bazı şeylerin dengesini tabii ki <clears throat> yitirme durumu içerisine giriyor. Yani onu öfkelendiren sanki hani ben bir şeyleri yapmama rağmen daha fazlasını bekliyor e, olmanızdan dolayı da o e, hissettiği duyguları e, hani belki de yoğun olarak hissettiremediğini söylüyor. Böyle bir enerji içerisinde. Yani anlayacağınız şunu demek istiyorum. Kişi diyor ki ben e, sana olan bağlılığımdan, e, seni ne kadar istediğimden ve ikimiz içinde aslında hani belki de ilişkiyi ya da olacak bir şeyi yaşanılabilir bir hale getirme çabası içerisindeyken e, biraz şey bir enerji var burada. Onun elini kolunu bağlayan bir enerji var sanki. E, bunun da tabii ki etkisi var. E, sizin aranızda o hani güvenle ilgili oluşan sorunlarda. Bu insanın e, mahkemeyle ilgili Bir süreci, e, yani hukuksal bir konuyla ilgili bir süreci olabilir. E, bu işte evlilik ya da boşanmayla alakalı olabilir ya da başka bir davalarla ilgili de olabilir açıkçası. Bu yüzden sabır göstermeye çalışıyor ama sabır gösterirken de sabretmeye çalışırken de bir yanda birbirimizi ne kadar yaraladığımızın farkındayız diyor. Yani diyor ki bak benim sana olan bağlılığım, sana hissettiklerim aslında beni gitgide daha da olgunlaştırıyor. Hani bakış açımı, duygularımı, e, genel anlamda yapmam gereken şeyleri daha e, güzelleştirebiliyor, daha istekli bir hale getirebiliyor diyor. Böyle bir enerji içerisinde görünüyor ama e, burada işte bakın onun e, şimdi öfke patlaması e, yine bir çatışma enerjisiyle alakalı. Muhtemelen kişinin e, hani yapabileceğimin daha fazlasını yapamamak, e, tam olarak beklentilerini karşılayamamak, evet beni öfkelendiriyor düşüncesi içerisinde. Yani böyle bir durum içerisine girmiş. Yani bu insanla şu an aslında aranızda çok böyle hmm, yoğun değil ama hani şey gibi biraz soğuk rüzgarlar esiyor. Evet şeyler var, çatışmalar e, var olarak görünüyor. Ama e, hani benim sana olan diyor bak sevgimin önüne geçmiyor. Diyorum ya tek savunduğu şey bu galiba. Hani e, seni seviyorum, sana bağlıyım. E, o duyguları çünkü ben kendim en çok yoğun bir şekilde hissediyorum diyor ama hani e, şu an bir şey yapamıyorsam e, ya da işte bu şekilde mesela kötü davranıyorsa ya da soğuk mesafeli davranıyorsa bile bunu çok fazla böyle kale almıyor gibi. Çünkü hani burada bunu size kanıtlama ihtiyacı hissetmiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani sana olan sevgisini, duygularını hani illa sen bak bundan emin ol e, diye bir çaba göstermiyor. Burada bir boş vermişlik durumu var. Çünkü e, zaten yeterince bunu yaptığından bahsediyor. Hani şey gibi düşünün. E, insan kendiyle ilgili emin olduğun bir şey vardır değil mi? Emin olduğun ve doğru bildiğin bir şey. Şimdi sen bunu biliyorsan biraz da böyle hani umursamaz hallere girip karşındaki insanı e, bunu çok kanıtlama ihtiyacı hissetmezsin. Yani çok hani böyle bir çaba göstereyim, emek vereyim, e, ne bileyim işte bak benim sevgimi görsün diye. Çünkü bunu yapmış zaten daha öncesinde ve bunu yap, yapmış olmasına rağmen e, çok farklı şeyler oluşmuş aranızda. Yani bir türlü o dengeyi oturtamadık diyor. E ben de artık hani seni diyor bak sevmekten vazgeçmemiş. Hala seni seviyor. Hala çok o kalbinde duygular hani kalp çünkü kalp oradasınız. Kalbinde o sevgiyi hala hissediyor ama bunu göstermekten ya da bunu sana e, çok böyle yoğun bir şekilde e, hani ispat edeyim gibi bir tutum e, sergileyemiyor. Yani böyle bir şeyi yok, çabası yok. Bunun farkında. Ama diğer türlü işte yapmaya çalıştığı e, veya işte emek verdiği şeylerin, çünkü ilişkinizle ilgili romantik duyguları, gerçekten bağlılığını ve ilişkinin <clears throat> daha iyi bir seviyeye ulaşması için o zaten ben kendimce bir şeyler yapıyorum diyor. Hani düşünce olarak belki şu an eylemsel olarak bir şey yapamıyor. Dediğim gibi bazıları için bu herkes için geçerli değil ama beklenilen bir mahkeme süreciyle ilgili bu ister bir boşanma süreci olabilir, ister bir dava ile ilgili olabilir. Çünkü hukukla ilgili bir konu var burada. Bunun tabii ki sonuçlanması ve açığa çıkmasıyla alakalı da beklenilen bir süreç var. Ama bu süreç içerisinde de birbirimizi ne kadar manipüle ettiğimizi ve sürekli sanki birbirimize hep bir kontrol, e, yani bir hakimiyet kurma, her şeyi kontrol altında tutmaya çalışıyoruz diyor. Yani burada şöyle algılanmasın, hani böyle hmm, o sizi çok çok <laughs> seviyor, dört dörtlük mükemmel de kötü olan sizsiniz, o da böyle hep sizi suçluyormuş gibi algılanmasın. Yani biraz şey bir karakter geldi. Ee, <clears throat> hani bir şeyleri çok fazla artık böyle açığa vurmak e, ya da hani böyle illa göstereyim, yansıtayım derdinde olan biri değil açıkçası. E, tabii ki benim sesle ilgili bir sıkıntı oldu. Konuşmamı istemiyor muhtemelen aklınızdaki kişiler. E, tabii ki bir şey var. Mesela kişinin e, hani o yoğun duygusallığı hissederken de işte diyorum ya emin olmasından dolayı e, bunu hani sonuca göre, yani beklenilen sonuç ya da e, yapılacak bir şeyin e, hani o son aşamasında sanki netlik kazandıracağını söylüyor. Çünkü bak şunu diyor, ben seninle zaten huzur ve mutluluğu yaşıyorum. Seninle kendimi çok iyi hissediyorum. Ama eğer ben duygularımı kontrol altında tutmazsam ve bunu dengelemezsem bizim için sonucun kötü bir duruma gideceğini düşünüyorum diyor. Yani bu da belki onun e, kendi inancıyla ilgili bir şey olabilir. Belki kendi hani bildiği, inandığı doğruları ile ilgili olabilir. Yani anlayacağınız bu insan e, sizinle ilgili, yani bugünkü mesele değil bu zaten ama bugün çok daha yoğun duygular hissediyor, daha romantik duygular hissediyor. Çünkü geçmişe yönelik e, işte öncesinde olan şeylerin artık hani o aradaki soğuk savaş ya da işte bir küslük, ondan sonra sürekli böyle birbirimize e, savaşarak e, bir yere varamayacağız düşüncesinden sıyrılmış görünüyor. Yani daha duygusal ve gerçekten böyle yapması gerekenlerle ilgili de daha aktif bir enerji içerisinde. Sizin zaten bakın hiçbir şekilde gitmenizi istemiyor. Yani gitme diyor. Ben e, seni kaybetmek istemiyorum.
Ayrılık beni öldürüyor. Demek ki bazılarının ayrı olduğu e, durumlar da var. Vahşi düşüncelerim var. Neyse, bazı müstehcen kartları çok açık e, <laughs> okuyamıyorum da. E, sarılmalarını ve öpücüklerini özledim. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki insan sizi çok özlemiş. Yani cinsellik olarak da çok yoğun bir ihtiyaç duydu. Tabii ki sarılmak, dokunmak, yani yanınızda olmak, belki de hani o hayaller e, ve sizin şimdi hep kendini hani bir şekilde ön plana çıkarmaya çalıştı ya da kendini haklı gördüğü şeyler onda çok fazla hani yoğun bir enerji içerisinde olabilir ama diyor ki ben her şeyi kontrollü bir şekilde yapmaya çalışıyorum e, ve duygularımı e, artık seninle hani böyle hmm, canlı canlı ve net olarak da e, daha yoğun hissettiğimin farkındayım diyor. Ve bunu sana hissettirme konusunda birazcık tereddütlerim var diyor. Yani bu insanın sizinle ilgili e, bu hissetmiş olduğu tabii ki duyguları, düşünceleri, bunlar size dair e, mesela yapacağı şeyleri de gösterir. Mesela bu kadar yoğun duygusallık ve bu kadar size hani bağlılığı hissederken bunun yanı sıra e, yapması gereken şeyleri de e, ortaya koyuyor. Yani bu da nedir? Bir eylemsel durum. Mesela bak, ayrılık beni öldürüyor. E, gitmenizi istemiyor. Eğer bazıları için şu anda gerçekten bir ayrılık durumu mevcut ise bu ayrılığın e, ve sizin gidişiniz ya da siz, sizin ondan kopmanızla ilgili e, bu durumun onu aslında kötü hissettirdiğini söylüyor. Yani şu konuda kendini çok haklı görüyor, onu söyleyeyim. Bak, hatalar yapmış olabilir, e, bilemem orasını ama şöyle bir gerçek var ki diyor ki benim seni sevmediğimi ya da sana olan sevgimin hani e, azaldığını veya gerçekten e, sevgim olmadığı düşüncesiyle eğer hani bu şekilde davranıyorsan ya da benden uzaklaşıyorsan bu konuda haksızsın diyor. Tamam, ben sana hani işte demin anlattığım şey buydu. Sevgisini belki artık göstermekten kaçınıyor olabilir ama işte bunları deneyimlendiği için, yaşandığı için e, sanki ilişkide hep bir kontrolsüzlük oluşmuş. Yani şöyle bir bakış açısı vardır. Bakın bu da herkesin gerçekten ya bir karakter meselesi diyoruz ya, şimdi herkes aynı şekilde düşünmek zorunda değil. Ya da herkes aynı yerden bakmak zorunda da değil. Doğru mu? Çünkü şöyle bir şey var. Herkesin bakış açısında seven insan hep bunu yapar. Ama her seven insan yapmıyor. Çünkü o karakteri, kişiliği çok farklıdır. Yani sen belki sevdiğinde e, işte dağları delecek bir hale gelirsin. Diğeri sevdiği zaman eli kolu bağlıysa kendini kapatır, hiçbir şey yapmaz. Sadece sevgisini, acısını içinde yaşar. Bu bir farklılıktır.
<clears throat> Yani hani bir eylem konusunda da olsun. Şimdi burada da bu kişinin e, deneyimlemiş olduğu, yani sizinle ilgili deneyimlediği olayda da şu var. Şimdi sevgisini hep gösterdiği, işte romantizmi hep yaşattığı, ne bileyim hep e, sürekli e, o duygusallığın yoğun olarak e, ortaya çıktığı durumlarda ya da belki kendine göre diyorum. Yani o kendince taviz verdiği ne varsa işte bunları yaptıkça ilişkide sizin ona yaklaşımlarınızın çok değiştiğini görmüş. Yani bunu gördü ya da bunu hissettiği için de duygularını çok hani değişmemiş. Yani benim sana olan aslında sevgim hala ilk günkü gibi. Hala çok yoğun ama ben sadece bunu sana göstermiyorum. Ya da yeterince vermiyorum. Bunu hani bir kısıtlama içerisine giriyorum. Yoksa ben hissettiğim şeyi zaten biliyorum diyor. Böyle bir enerji içerisinde. Ve bununla birlikte şimdi kişinin e, dediğim gibi e, belki de hani sizin de onu manipüle etmeye çalıştığınızı düşündüğü durumlar var. Çünkü ilişkide sürekli sanki bak birbirini çok seviyor, birbirini çok istiyorsunuz. Sürekli birbirinizi bir e, yarış içerisinde gibi durumlar sağlanıyor. E bu durumda onun e, farkına vardığında işte biraz öfke enerjisi içerisine de girmiş görünüyor. Yani bu durumu özetleyecek olursak ben detaylandırdım da hani biraz böyle onun en ince ayrıntılı olarak kolektif enerjinin yoğunluğunda çıkan şeyi söyledim. Ama özetleyecek olursak arkadaşlar bu insanın size olan sevgisinin e, bugünkü enerjilerde <clears throat> yoğun olduğu bir durum var. Bugünkü derken de sadece bugüne odaklı olmayın, biliyorsunuz hep söylüyorum zaten zamansız zamana niyetli. Ne zaman dinlerseniz o günün enerjisi olarak e, niyetinizi alabilirsiniz. Ve bu insan sizinle o duyguları karşılıklı olarak kadersel olarak da hissedilen bağların ve bu ilişkiyi daha ileri bir seviyeye götürme düşüncesinde bilinçaltında bu çok fazla. İşte ama bu ilişkinin eğer hani sizin yaşadığınız şey biraz böyle havada kaldıysa ya da yarım kalmış bir konu varsa bunun tamamlanması içinde beklenilen bir sonuç var. Bu beklenilen süreçte e, sonuçlanmadan sonra galiba sizinle gerçekten artık böyle ciddi anlamda bir şeyleri yapma arzusu e, gerçekleşecek olarak da görünüyor. En azından şu anki enerjisinde bağlılığının, e, romantizmin ve duygularıyla hareket etme enerjisi çok yoğun. Bak burada mantık yok. <clears throat> Yani o evet ego yaptığı e, ya da işte duygularıyla hareket etmediği, duygularını bastırdığı durumlar biraz daha geri planda görünüyor. Ama şu anki enerjisinde sizinle alakalı çok duygularıyla hareket edecek. Hatta e, bazıları için bakın yakın zamanda, bu herkes için değil, kolektif olduğu için söylüyorum. E, yakın zaman içerisinde bir sürpriz alabilirsiniz bu insandan. Hani bu illa ayrı ya da küs olduğunuz için değil. Belki bir hediye, belki bir teklifle gelebilir. Çünkü bu enerji onda çok yoğun olarak görünüyor. Yani ilişkinizin daha böyle iyi bir seviyeye taşınması, daha böyle güzel hani o e, yapılması gereken, hissedilen e, ne varsa romantizmi, yani o romantizmi yaşatacak e, eylemlerde <clears throat> bulunabilir. Yani kişinin e, burada hissetmiş olduğu, çünkü kalplerin birbiriyle olan bağlantısı ve o duygusallığın e, yaşanılan ya da yaşanılması gereken duygusal bağı çok yoğun bir şekilde e, hissetmekte. Yani sizinle böyle sanki mesela farklı şehirlerde, birbirine farklı, hani uzak şehirlerde olanlar, mesafesi olanlar e, için e, bir kavuşma, bir sürpriz e, geliş durumu olabilir. Bu enerji onda çok yoğun. Yani şu durum daha çok gelecek yönünde, zaten uzun vadede bize bunu e, göstermekte. Ve kişinin her ne olursa olsun sanki size kavuşmak ve artık o aranızdaki çekişmeleri, çatışmaları sonlandıralım. Çünkü ben seni gerçekten her defasında aslında bir özlem var. Bak sarılmalarını da özlüyor. Ee, onunla ettiğin sohbetleri yaşadığınız, hani bazen şey olur ya. Şimdi ilişkilerde evet kötü e, olan şeyler vardır yani hani acı, acı çekilen durumlar ama mesela şakalaştığınız, birbirinize takıldığınız, aynı böyle e, paylaşımları yaşadığınız anlar. İşte sadece hani bu sarılmak ya da dokunmak değil. Aslında yaşadığınız her ana duymuş olduğu bir özlem ve bu özlemin yoğunluğunu hissediyor. İşte bunun gerçekleşmesi için de ne yapacak diyelim o zaman. Yani bunları gerçekleştirmek için yani şimdi duygularıyla hareket edecekmiş. Şimdi şöyle bir mesajlı kartlarımdan almak istiyorum. Ya, ya aklınızdaki insan bu şu anki enerjisine göre ve şu anki hissettiği duygulara göre <clears throat> bakalım ne yapacak bundan sonraki süreçte. Kenara kadar gelmek. Kabile. Hmm, sonuna kadar gitmek. Şimdi burada bakın şöyle bir mesaj geliyor aslında. Kişinin e, sizinle alakalı bir kart daha alalım. Sizinle alakalı, şimdi hani şu ana kadar hep belki de cesaret edememiş olduğu, risk alamamış olduğu e, birçok konu var, tamam mı? Şimdi bu konuların onu e, belki hani hep ona bakış açınız olarak söylüyorum. Çünkü onun burada söylediği şeyler sizin e, ona yansıttığınız ya da işte hissettirdikleriniz olarak bakıyor ya. Mesela burada belki de şu ana kadar risk almaktan kaçtığı, korktuğu her şeyi artık hani o e, risk çerçevesinde belki de göze almak. Yani ben hani e, seninle ilgili yapmak istediğim ya da cesaret edemediğim birçok şeyin e, göze alıyorum. Ve bunun içinde bir birlik, bütünlük, bir beraberlik kurmak. Yani kendi hayatımızda, kendi dünyamızda bazı şeyleri kurmak istiyorum. Ve bunun için de sonuna kadar gitmeye hazırım diyor. Yani kişinin burada hani şey gibi düşünün, bir takım arkadaşlığı ya da birlikte bir anlaşma, uyum, denge, ahenk, bunu sağlayarak birbirimize karşı yansıttıklarımız ya da birbirimizle olan şeyleri değiştirmek. Ama bunu nasıl uyarlayacaksın? Birbirimizi anlayarak. Ben en azından seni anlayarak yaklaşacağım. Hani belki evet çok bencilce davrandım, çok fevri davranışlarım ya da seni üzecek şeyler yapmış olabilirim ama bunları en azından fark ederek senin de artık, çünkü bak bu insan şunu söylüyor. Mesele bu, şu, şu, burada şu, e, tamam sevgisini yarıştırmıyor ama ben san, seni manipüle etmiş olabilirim, sana hatalar yapmış olabilirim diyor eğer hani böyle bir şey yaptıysa. Bunu kabul ediyorum diyor ama sen beni çok manipüle ettin diyor. Yani bu da burada ne devreye giriyor? İnatlaşma. Sürekli birbirimize inatlaşıyoruz. Sürekli birbirimize zıtlaşıyoruz. Bak şu anki enerjisinde bu var. Yani sevgisini sürekli gizlemeye çalışması ya da dengesiz bir duygusal yaklaşım sağlamasının en çok sebebi bu. Yani sizi sanki böyle çok şeyle test etmiş. Gerçekten nabzınızı, sabrınızı bayağı bir yoklamış. E bunun itirafı var yani burada. Ve ne diyor? Bak, yarışmak aslında mücadele etmek. Ne demiştik? Ee, ne yapacak şu anki bu duygularla bundan sonraki süreçte? Yani sonuna kadar gidip zirveye ulaşacağız. Bu zirvede nedir? Aslında bir mücadele etmek. Çünkü kendini size olan duygularıyla daha güçlü hissediyor. Yani gayet niyeti de güzel. Ee, istediği şeyler ya da yapmak istediği şeylerle zaten burada uyumlu, yani geri çekilmiyor. Kişi e, ben risk almaktan ya da risk almaya e, kalkıştığım şeylerin sonucunda daha kötü bir duruma varmaktan hep kaçındığım için seninle belki o birlik bütünlüğü kuramadım. Ama şimdi düşünüyorum ve hissettiğim duygular beni, yani sezgileriyle, duygularıyla hareket ettiğinde evet sonuna kadar senin için, e, ikimiz için mücadele edeceğim ve zafere ulaşacağım. Bu düşüncedeyim. Ama bunu denge ve her şey sırasına göre. İşte kitabına göre diyor ya, işte evet burada her şey uygun şekilde olacak.
Yani şartlarımız ve koşullarımıza göre bunu düzgün bir şekilde yapacağız. Yani burada sanki böyle sizinle gerçekten bir anlaşma yapmak. İşte o teklifinin içerisinde bu da olabilir. Hani bazı şeyleri açıkça konuşarak bir anlaşmaya varmak. En azından birbirimizi üzmemek adına, birbirimizi e, kırmamak adına. Çünkü ikimiz de birbirimizi istiyorsak e, bir şeyleri düzeltme isteği içerisinde. Yani kolektifteki enerji bugün bu yoğunlukta görünüyor arkadaşlar. Ee, başta da söyledim. Tabii ki herkesle birebir uyumlu olmayabilir ama enerji bu yönde ve gayet de güzel geldi. Tabii ki bu durumu merak ediyorsanız e, biliyorsunuz bireysel bakım size daha net olarak cevaplar verir. Hani uyumlanamadığınız ya da kafanızda soru işaretleri varsa o yüzden bireysel bakım almanızı öneririm. E, herkes için en iyisinin olmasını diliyorum. Evet, enerjiyi güzel olanları çekmek ve mühürlemek için e, alıp kabul edebilirsiniz. E, güzel enerjileriniz ve sevgiyle inşallah her şey şifa olsun diyelim. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıklı, huzurla kalın. Hoşça kalın.